Herkese iyi akşamlar. Bugün 8 Mart 2021. Günün anlam ve önemine binaen bütün kadınlarımızın 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü buradan kutluyorum. Kadına şiddete kesinlikle hayır diyoruz. Çünkü cahil ve kendini ifade edemeyen, kelimeleri kullanamayan insanların şiddete başvurduğunu unutmayalım. Her zaman için tatlı dille tüm sorunlarımızı çözebileceğimizi unutmayalım. Kadınlar çiçektir. Bizleri bugünlere getirenler, bizleri büyütenler, bizleri doğuranlar kadınlardır. Bunu her zaman için aklımızda bulunduralım ve ona göre onlara bir çiçek gibi davranalım. Onlara hak ettikleri şekilde davranalım. Şiddetimizi, sinirimizi, siniri olanlar en azından sinirlerini bayanlardan, kadınlarımızdan çıkartmak yerine daha sakin ve kelimeleri kullanarak çözmeyi, sorunları çözmeyi deneyelim. Tüm kadınlarımız çiçektir, unutmayalım bunu. Evet, genel olarak bizler 8 Mart itibariyle gün sonu verilerimizde robotrade analizlerimize bakmaya başlayalım. Her zamanki gibi önümüzde endeks grafiğimiz var ve endeks grafiğimiz bir şiir gibi ilerliyor. Yani daha önceki videolarımızda paylaştığımız anlatımların hepsi şu anda tekrar tekrar kendisini gösteriyor. Önemli olan dirençler içerisinde ilk etapta 1550 seviyesindeki bölgeyi geçmesi ve ondan sonra da 1580'i denemesini beklediğimizi söylemiştik. Ve bugün yine 1550 seviyesinden tepki alarak düşüş yönlü bir harekete başladı grafiğimiz. Buradan sonraki beklentimiz bizim için önemli olan şu anda iki nokta oluşacak düşüş trendi devam ederse. Onlardan birisi biz boşluğu oluşturduğu gapı doldurma yönünde hareket edebilir. Buranın altında ise ikili dipi oluşturduğu bölge bizim için şu anda çok önemli bir nokta haline geldi. Buranın kırılması artık 61.8'de durmanın daha altında 1350 seviyesine, yani %50'lere getirebilecek bir düşüş trendinin başlangıcına neden olabilir. Genel olarak öğleden akşam üzeri Avrupa borsalarına baktığımız zaman özellikle DAX endeksinde Deutsche Bank'ın da hareketlenmesiyle birlikte yukarı yönlü kuvvetli bir alım geldi. Bu bize yarın yansır mı veya yansırsa nasıl yansır? Bunun sonuçlarını da yarın test etmiş olacağız, görmüş olacağız. Ancak genel olarak baktığımız zaman endeksimizde herhangi bir değişiklik yok. Şu anda vadeli ve varant işlemi yapan arkadaşlar için sıkıntılı bir dönem diyebiliriz. Çünkü net olarak endeksin nasıl bir hareket yapacağı şu anda hala kesin olarak belirsizliğini korumakta. Bununla birlikte biz analiz sonuçlarımıza bakacak olursak her zaman dediğim gibi bizim için önemli olan hisselerimiz, hisselerimizdeki hareketlilikler, bunların direnç ve destekleri olarak her zaman için bakmalıyız ve ona göre yorumlarımızı yapmalıyız. Bu noktaya değindikten sonra evet, robotrade algoritmamızdan çıkan bugünkü çıkan 3 tane hissemiz var. Onlara tek tek bakmak istiyorum. Bunlardan birincisi Kardemir B, diğeri Vakıf Yatırım Ortaklığı ve Yibitaş. Bunlardan Kardemir B'ye bakacak olursak evet, gördüğünüz gibi Kardemir B hissemiz burada pozisyon aç sinyali verdi. Önündeki 6.50 direncine kadar hareket etmesi muhtemel olarak görünüyor. Zaten yukarı hareketlenmesindeki kanal oluşumu şu anda bu beyazla gördüğümüz iki tane kanal çizgimizle birlikte hareketini devam ettirecek. Geri dönmesi durumunda 5.50 seviyeleri her zaman için kendisini koruyor. Ancak şu anki hareketiyle yukarı yönlü gitmesi durumunda 6.50 seviyesini deneyerek kendisini 6.96 algoritma hedefiyle pozisyon aç konumunda tutabiliriz. Şu anda Kardemir B'yi. Evet, bir diğer hissemize bakacak olursak Vakıf Yatırım Ortaklığı. Vakıf Yatırım Ortaklığı bugün %10'luk bir artış yaptı. Buradaki şu bölgede özellikle bulunan, hatta şöyle tek çizgiyle çizeyim. Evet, gördüğünüz gibi bu bölgede oluşan ara direnç konumundaki kısmı sert bir şekilde geçti ve yukarıda bir sonraki direnç olarak da bu göreceği 9 lira seviyelerinde, 9.10-9.20 seviyelerindeki direncine doğru hareketini başlattı. Buraların geçilmesi durumunda ise ana direnç olarak karşımıza 11 lira ve 14 lira seviyelerinde iki tane dirençle karşı karşıyayız. Bizim için ana hedefimiz 12.32 puan seviyeleri olacak şekilde hareketimize devam ettirme imkanımız var. Şu anda algoritmamız bize pozisyon aç sinyali verdi ve bununla birlikte buna göre hareketlenmelerimizi takip edeceğiz.
Evet, bir diğer hissemiz ise Yibitaş. Yibitaş çok sert hareketleri olan bir hisse. Bu bölgede gördüğünüz gibi kendisine de zaten belli bir hareket alanı sağlamıştı, sabitlemişti. Burayı kendisine kuvvetli destek olarak alarak hareketine devam ediyor. Önümüzde 17.240 puan seviyeleri var. 17.240 puan seviyelerinin üzerinde ilk direncini kırmasıyla birlikte 20.000 ve 22.000'lik dirençleri de kendisini karşılayacaktır. Yibitaş'ta. Yibitaş için algoritmamız bize 26.151 puan seviyelerine 26.151 puan seviyelerine kadar bir hareketlilik olabilme ihtimalini üzerine bir algoritma sonucu çıkartıyor. Evet, Yibitaş için de şu anda söyleyebileceklerimiz bunlar. Bununla birlikte genel olarak baktığımız zaman bugüne kadarki oluşan sonuçlarımızdan özellikle dün çıkan hisselerimiz ile bakacak olursak Kardemir B bugün için çıkmıştı. Vakıf GYO çıkmıştı. Avot'u bugün evet şeyi vermedi. Yibitaş'ı vermedi. 100 liranın üzerinde olduğu için biz pozisyon açma emirlerinde 100 liralık pozisyon açma emri verdiğim için minimumla değerlendirme yaptığım için analiz sayfasında Yibitaş'ı vermedi şu anda. En son çıkan grafiklerimize baktığımız zaman ayın 5'inde yani Cuma günü verilerine göre çıkan hisselerimizden Avot 3.21, Beşiktaş 9.82, Kardemir A'da 0.66 puanlık bir hareketlilik içerisine girmiş. Şubat, Mart ayı itibariyle baktığımız zaman 3 Mart'tan itibaren çıkan sonuçlarımıza baktığımız zaman şu anda Mart ayı portföyümüz itibariyle 3.23 ile Ereğli, eksi 2.23 ile Garanti Yatırım Ortaklığı, 1.14 eksiyle Hub VC bizi takip ediyor şu anda Aralık itibari ile. Şubat ayındaki hisselerimize de baktığımız zaman %27'lik ve %35'lik artı olan hisse pozisyonlarımızın yanında kapattığımız İzmir Demirçelik gibi %31'lik eksilik bir hissemizde Şubat ayından gelen bir devamlılığımız var şu anda. Evet, dediğim gibi her zaman için eksilere gözünüz, psikolojinizi hazırlayıp ona göre pozisyonlarınızı değerlendirmenizi her zaman için tekrardan tavsiye ediyorum. Evet, bugünlük Veri ve grafikler için söyleyebileceklerimiz bu kadar. Genel olarak dediğim gibi endeks için beklentilerimiz aynı. Geçen hafta yaptığımız, hatta ondan önceki haftadan belli gelen yorumlarımız hala kendisini koruyor. Bugünkü oluşan aslında mum formasyonu da bir gün öncesini yutan bir mum olarak karşımıza çıkıyor. Buradan tekrardan yarın da Avrupa'yı etkisi altına alarak düşünmezsek kesinlikle aşağı yönlü bir hareket olması beklentisi içerisinde olabiliriz endeks için. Bununla birlikte hisselerimize mutlaka sahip çıkalım. Hisselerimizin direnç ve desteklerine mutlaka sahip çıkalım. Geçen hafta içerisinde zaten tüm açık pozisyonları için tüm değerlendirmeleri yapmıştık. Bununla birlikte tekrardan aklınıza takılan bir şey olursa videomuzun altında sorarak videolarımızı paylaşabiliriz. Bir sonraki günün videosunda paylaşabiliriz yine analiz sonucumuzu. Bununla birlikte Nibas her zaman ara ara baktığım bir hisse bugün %10 yaparak 30 lira seviyelerine kadar kendisini atmış durumda. Buranın yukarıya çıkması en azından şu 40 puan 40 lira seviyesinin üzerine çıktığı zaman trendin artık döndüğünü söyleyebiliriz Nibaş için. Evet, bugünlük videomuza burada son veriyorum. Tekrardan 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nüzü kutluyorum. Bol kazançlı bir yarınınız olmasını diliyorum. Herkese iyi akşamlar.